Yalnızlık. Bazı oyunlar korkutmak için yapılmaz. Bazıları seni sessizlikle baş başa bırakmak için yapılır. Dead Space tam olarak böyle bir oyun. Buradaki en büyük canavar karanlığın içinden çıkan bir yaratık veya canavar değil. Sessizlik. Isaac Clarke bir mühendis. Görevi sadece bir gemiyi tamir etmek. Ama bazen bir şeyleri onarmaya çalışırken kendini kaybedersin. Ve o gemi aslında senin iç dünyan olur. Bu oyunda beni en çok korkutan şey neydi? Tam olarak yalnızlıktı. O anlarda bir ses bile duymadığında sanki evrendeki son insan senmişsin gibi hissettiriyor. O sessizlik öyle bir çöküyor ki nefesin bile yankılanıyor. Dead Space'in atmosferi seni susturuyor. Çünkü burada konuşmak anlamsız. Ne kadar bağırırsan bağır, sesini duyan kimse yok. Ve bu hissi bu kadar gerçek hissettiren çok az oyun var. Bir noktadan sonra oyunu oynamıyorsun artık. Sadece ilerliyorsun. Tıpkı Isaac gibi. Görevi bitirmeye değil, anlam bulmaya çalışıyorsun. Ama bazen hiçbir anlam yok. Sadece soğuk, metal, karanlık ve kendi düşüncelerin var. Dead Space aslında bize bir ayna tutuyor. O karanlık gemi bizim kafamızın içi gibi. Korkular, suçluluklar, geçmişin yankısı. Ve biz sadece ışığın yettiği kadar ilerleyebiliyoruz. Oyunu bitirdiğinde hissettiğin şey rahatlama değil. Daha çok bir kabustan uyanmak gibi hissettiriyor. Ama içten içe biliyorsun ki o karanlık hala seninle. Yalnızlık bazen sessizlikle gelir. Ama Dead Space bunu sana bağırmadan anlatır. Ve bu yüzden inanılmaz etkileyici bir oyundur. Çünkü bazı korkular sadece sessizlikle duyulur.